Talim edildiği yerdir. Kopmayın. Bak kopanların hallerini görüyorsunuz. Dershaneler devam ediyorum. Medrese-i Yusufiyelermiş burası. Yusuf Aleyhisselam'ın yerleri gibidir. Sevgili arkadaşlar, sokaktadır. Ama kendi başına güneşin altında dolaşan bir adam var bak. Hey! Sokakta Zeytinburnu'nda telefon konuşuyor aşağıda kadın, hem de kadın. Kaçıncı kattayız o mescit? 5 mi?
5.
5. Kalktım tesbihatta bakmak zorunda kaldım. Ama sen kimle konuşuyorsun? Haddini bildirir. Yukarıya. Peki nerede şimdi, sokakta mı o? Hapishanede. Ama medrese, hapishaneler, ruhunuz gıda almışsa, Allah ile aranız varsa olur orası genişhaneler. Arkadaşlar hapise, medrese Yusufiye denmesinin de sebebi ruhsal bir cennetimiz. Şimdi sokağa çıkın, ne kadar insanlar hapisteler. Değil mi? Çünkü artık kendi kendine hükmedemiyorlar. Başkaları onları blok etmiş. Mesela hapishaneden bahsedeyim. 1. Haset. 2. Nefret. Hapishanenin duvarından bahsediyorum. Öfke, şehvet, hırs. Hapishane duvarları değil mi bunlar? Ben bir duvar çiziyorum, duvar. Haset, öfke, şehvet, gadap, nefret. 4 tane duvar. Altına da ben merkezli. Gurur, kibir de yukarısı. 6 tane yer. Şeytanın sıfatları ya. Gurur, kibir. Ben merkezli. Öfke. Öfke. Haset. Gıybet. Şehvet. Bu altı genin içine gir. Hürsün değil mi? Hür sokakta olmak mıdır? Bir tanesini söyleyeyim, uygulaması olsun. Sen böyle mi yaptın bana? Sen böyle mi dedin bana? Sen de böyle yaptın değil mi? Al ben de sana böyle yaparım. Bu köle ruhların işidir. Niye? Benim hareketimi sen belirledin. Ben isteyerek yapmadım. Sen öyle yapınca ben de sana öyle vermek, cevap vermek zorunda kaldım. Zorunda kalmak benim boğazıma ip bağlamışsın demektir. Öyle değil mi? Bak köleyim. Bana yakışanı değil, sana cevap vermek zorunda kaldığım için öyle yaptım. Anlıyor musunuz bakın? Bak hür müsün? Sen mi böyle dedin? Aha ben de sana böyle diyorum. Bu köle ruhluların işidir. Bak köleleşmişiz, haberimiz yok. Peki eskide kölelerin elinde ne vardı ayağında? Zincir vardı. Ellerinde zincir yok muydu? Şimdi resmi protokollü zincir var. Kredi kartı.
Köleleştirilmişiz. 20 sene adama çalışacaksın. Resmi kölesin, köle. Ben de kullanıyorsam. Eskide ellerinde zincir vardı. Şimdi ellerinde kart var. Aynı şey. Köleleştirilmiş. Hadi bakalım. 1.700 maaş alıyor. 900 lirayı bilmem kredi ödüyor. Telefon mu ödeyecek, su mu ödeyecek, eve yemek mi alacak, hanıma çocuğa açlık mı verecek? Peki hasta oldu mu hiç şansın yok, hasta olma şansı yok. Kaç sene? 15 sene. <laughs> 15 sene krediye girdin. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, çocuklar oynarken benim çocuk da diğer çocuklardan gördü, özendi. Ama alacak şey yok. Ulul emir ha. Allah Resulü'nün halifesi. Hazreti Ömer ha, halifeliği döneminde yani. Bak, bakan falan milletvekili değil. Reisi Cumhur. Gitti kağıt yazmış hazinedarına, Maliye Bakanına. Dedi ki para yok ki çocuğa bir şey alsın. Çocuğa bir şey alacak da para yok. Ulul emir, hazinedar, Maliye Bakanına kağıt yazıyor. Gelecek ay maaşıma saymak üzere bana biraz şey, orada maaşımda para ver de çocuğa şey alayım. Gelecek ay maaşımdan ver dedi. Daha gelmedi. Maliye Bakanı yazıyor. Ya emir el müminin, gelecek ay yaşayacağınıza garanti verin, vereyim maaşınızı diyor. Sen şimdi <laughs> Cumhurbaşkanı diyorsun ki tamam, maaşın şöyle gelecek ay. Sen 15 sene yaşayacağını neyin garantisi veriyorsun ki o köleliğe giriyorsun? Ne cumartesi kaldı, ne aile düzenine kaldı, ne komşulara gitmen kaldı. Hayır hasanat da yapamıyorsun ha. O parayı vermek adına hayrın da yok. Bir şey aidatın da yok. Köle köle. Zincir yerine kart. Otur lan. Olmasın araba. Benim yok. Ayağım var ya. Araba için köleliğe girilir mi? Kirada otur. Olmasın evi. Niye kartla böyle köle? Bak bunlar da karanlıktan bizi çıkaran şeyler. Bu sözümüz size gelmez. O köleleştirilip evini, yurdunu satanlar, yetmeyip intihar eşiğine gelenlere bu sözüm ne olduğunu onlar bilir. Kredi kartının ne demek olduğunu, ne anlatmak istediğimi onların ruhlarından dinleyin. Eskiden beri hep derim ama kim dinler? Faize bulaşmayın. Kredi kartı bankaya kazandırıyorsunuz. Abi ben zamanı gelmeden ödüyorum. Kimden aldın bu elbiseyi? Mehmet Efendi'den aldım. Tamam, ben elbiseyi aldım. Mehmet Efendi bankacıya diyor ki Hasan burada elbise aldı. Senin banka kartıyla çekti. Banka diyor ki öyle bedava olur mu? 40 gün sonra alacaksın. Ben o sana parasını 40 gün kullanacağım. Ama bana şimdi lazım. Yüzde bilmem kaç kıracağım onu.
Öyle değil mi? Babasının hayrına veriyor değil mi? Yalvarıyorlar kart diye. Niye kullanıyorsun? Eline verilen kart eskide eline takılan zincirin aynısıdır. Yapma. Bir de sistemin bozuldu mu, bir ip kalımbası kaçtı mı dibi yok artık. Ondan sonra ipi takarsın boyunu, intiharı düşünürsün. Yapma, laf dinle. Bu dünyada imanı kazanma ve kaybetme davası açılmış. İlla araban olması şart değil. Bak benim arabam yok. Evim de yok. Ne olmuş yani, senden daha mı mutsuzum ben? Yok. Dolmuş da geldim. Ve gene metro ile gideceğim. Bak 50, 53 yaşındayım. Yok araba. Olmasın. İmanım var, huzurum var. Elhamdülillah davam var. Bir şey adına kalbim atıyor. Bir şey adına yaşadığımı inanıyorum. Bir şeye mensup olduğumu inanıyorum. Bu nimetleri nerede bulacaksın be kardeşim ya? Bırak huzurunu bozma ya. Senin için söylüyorum. Aranızda belki yoktur ama ya ne diyor bu adam ya?